Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Rabbim Azze Celle Hazretleri kesilen kurbanları dergâh-ı ilahiyesinde kabul ve makbul eylesin. Kesilen kurbanlar hürmetine Siyonist İsrail'in zulmüne maruz kalan Mescid-i Aksa ve Filistinli Müslüman kardeşlerimize yar ve yardımcı olsun inşallah. Bu mübarek günler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ün zalimlerin işgalinden Rabbimiz kurtarsın inşallah. Müslüman din kardeşlerimizi zalim Siyonist İsrail'in şerrinden, işgalinden kurtarsın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kurban Bayramı tatil günü değildir. Kurban Bayramı kardeşlik günüdür, yardımlaşma günüdür, beraberlik günüdür. Bir tatil günü asla değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir tatili yoktu. Ne dinlendiriyordu Efendimiz'i? İbadet dinlendiriyordu, hizmet dinlendiriyordu. Bir Müslümanın derdiyle dertlenme dinlendiriyordu. Gönlünde ne vardı Resulullah'ın? Hidayet bekleyen insanlar vardı. Onların derdiyle dertleniyordu. Bir kişi kurtuluyordu ve seviniyordu. Bir kişi daha cehennemden kurtuldu buyuruyorlardı. Başka ne vardı Allah Resulü'nün gönlünde? Takvaya erişmemiş kişiler vardı. Onları takvaya eriştirmenin gayreti içindeydi. Dolayısıyla görüyoruz ki kıymetli kardeşlerim, bayramlar bir tatil günü değil. Dünya bir mesai günü. Tatil günü asla değil. Tatilde ruhumuzu ancak hizmetle dindiririz ve dinlendiririz. Kur'an-ı Kerim'in istikametinde olmakla dinleniriz ve dinlendiririz ruhumuzu. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi 82. ayette buyuruyor ki, biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. Kıymetli kardeşlerim, kurban hadisesini hepimiz biliyoruz. Kısaca bir hatırlayalım inşallah. Öncesinde İbrahim Aleyhisselam malıyla imtihan edildi ve Allah'a dost oldu. Öyle malı vardı ki infak ettikçe büyük lezzet alırdı. Ve bir gün Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki, Allah'ı zikret dedi, tamamını sana vereyim. 3 defa zikret dedi, Cenab-ı Hak Halil İbrahim bereketi verdi. Nemrud'a karşı çıktı, tevhidi müdafaa etti. Nemrud'un tanrılığına, ilahlığına karşı çıktı, putları kırdı. Nemrut da onu ateşe atmaya karar verdi. Ateşe atılırken üzülmedi. Melekler geldi. Melekler geldi, dediler ki yardım edelim mi? Yok dedi. Ateşi yandıran söndürür.
Tekrar ediyorum kardeşlerim. Yok, ateşi yandıran söndürür dedi. Ateşe atıldı, hiç tesir yoktu. Cenab-ı Hak Enbiya suresi 69. ayette buyurdu. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamette ol. Ateş gülistana döndü. Canını verdi. Cenab-ı Hak canına can verdi kardeşlerim. Hazreti Mevlana'nın burada bir nüktesi vardır. Hazreti Mevlana diyor ki, kendine dikkat et. Bak diyor, İbrahimlik sende varsa korkma hiç. Ateş seni yakmaz diyor. İbrahim'i ateş yakmadı. Onun için sen kendin cehennemden kork ama kendinden İbrahimlik varsa kendini test et diyor. Ne kadar Allah'a dostsun. Ve son olarak dünya tahtı da yıkıldı. Bir taht kaldı. O da Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Onu da Allah'a kurban edeceğine söz vermişti. Sözünü yerine getirmesi lazımdı. Cenab-ı Hak ona Arefe günü bir gün, yani Arefe günden bir gün evvel terviye günü, bir de bayram günü olmak üzere tam 3 gün terviye, Arefe ve bayram günü 3 gün üst üste rüya gösterdi. Ve rüyada oğlunu kurban et buyurdu. Oğlunu çok seviyordu Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Kendisinin bir parçasıydı. Çok güzel bir evlattı. Ruhani bir evlattı. Bu durumu Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail'e anlattı. Vedalaşarak gittiler. Şeytan onları yoldan çıkarmak istedi. Şeytanı taşladılar. Hem o şeytanı taşlama nasıl bir taşlamaydı? İşte sen bize daima taşlıyor. Neyle? Şeytan bize hep taş atıyor. Neyle? Nefsaniyeti uyandırmakla. Dünyayı süslü göstereceğim diyor. Önden arkadan gireceğim diyor. Değil mi? İşte İbrahim Aleyhisselam ne yapsa şeytan onlara hiçbir vesvese veremedi. En nihayetinde kurban olma yerine geldiler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam yatırdı Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı, vedalaştılar. Hazreti İsmail dedi ki, baba benim gözümü bağla dedi. Merhametinden dolayısıyla belki bıçağı bana vuramazsın dedi. Vedalaştılar. Tekrar baba dedi, inşallah seninle yakın zamanda buluşacağız dedi ahirette. Cenab-ı Hakk'ın rızasına kazanacağız ve Rabbim bize icabet edecek dedi. Bıçağı Hazreti İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ın boynuna vurdu ama bıçak kesmedi. O sırada gökyüzünden Cebrail Aleyhisselam bir koç ile yeryüzüne semavattan indi kardeşlerim. Demek ki bu kurban bayramında kesilen koçlar, kurbanlar diğer zamanlarda kesilen koçlardan farklı, sembol bu.
Rabbim anlamayı nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'a bir sadakatin, bir fedakarlığın sembolüdür kurban. İşte Kurban Bayramı bizi bu derinliğe götürmesi lazım. Evet, etini teberrük olarak yiyeceğiz ve etini dağıtacağız, paylaşacağız fakat onu kurban ederken düşüneceğiz. İbrahim Aleyhisselam Rabbimize bu şekilde dost oldu. Kurban bize neyi hatırlatacak? Biz ne kadar Cenab-ı Hak'la dostuz? Biz malımızla ne kadar Rabbimize dostuz? Canımızla ne kadar Rabbimize dostuz? Evladımızla ne kadar Rabbimize dostuz? Canım Allah yolunda mı? Malım Allah yolunda mı? Evladım Allah'ın yolunda mı? Kurban Bayramı işte böyle bir bayram. Bir hac var ve hacdan sonra hacda ne var? Bir kefen iklimi var değil mi kardeşlerim? Bir mevsim var. Kefen iklimine giriyorsunuz hacda. Bir kefen iklimi dedik kardeşlerim. Burayı açmak istiyorum. Rabbimin farkındalığımızın artmasına vesile kılsın inşallah. Kefen iklimi, çünkü burada apoletler yok. Dünyevi ne mevkide olursan ol, Kabe'de, Allah'ın beytinde aynı hizadasın. Bir kefenin içindesin. Başın açık, ayağın çıplak, ot koparmak yok, av avlamak yok, avcıya avı göstermek yok. Hep nezaket, zerafet, incelik had safhada. Şeytanı taşlıyorsun. Tefekkürü bir ibadet. İbrahim Aleyhisselam'ı düşünüyorsun. Cenab-ı Hak böyle bir mevsimli bir kurban bayramı veriyor. İşte bu kurban bayramı böyle bir tefekkür bayramı. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinde Müslüman din kardeşlerimiz zulüm altındalar. Evlerinden yoksun, evsizler, yuvasızlar ve vatanlarından şu anda kovulmak isteniyorlar. İşgal ediliyor vatanları ve onlar da bayram geçiriyorlar kardeşlerim. Velhasıl kardeşlerim, bir mümin her şeyden ibret alacak, ders alacak, ders alıp ve dersini güzel çıkartacak. Daima aman ya Rabbi diyecek. Cenab-ı Hakk'a şükredecek, teşekkür edecek ve her zaman uyanık ve tedbirli olacak. Taviz vermeyecek. Bana ne demeyecek. Benim yaptığım boykottan ne olur diye düşünmeyecek. Aynı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a su taşıyan topal karınca misali faydası olmasa da bu uğurda ölmeye niyet edecek. Velhasıl kelam kıymetli kardeşlerim, İnşallah bu mevsimde fedakarlık mevsimi, kurban mevsimi, kurban bayramı bir fedakarlığı bize hatırlatıyor. Demek ki Ramazan bir takva, takva içinde fedakarlık, kurban bayramı ise fedakarlığı paylaşmayı, her şeyi yapıyoruz elhamdülillah.
Bu Kurban Bayramı'nda tabii malum kendimiz et yiyoruz. Etleri ikram da ediyoruz. Fakat şunu düşünelim. Merhamet sende olanı, sende olmayanın halini senin tefekkür etmendir. Sende var, onda yok. Onun halini tefekkür etmelisin. Ve son olarak Bakara suresi 143. ayette Rabbimiz buyuruyorlar ki, Allah'ın dinini temsil edersiniz, siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Allah Resulü'nün temsilcisi olarak, onun ümmeti olarak bizler de irşad etmeye ve paylaşmaya, yardımlaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Tekrar ediyorum, Kurban Bayramı tatil günü değildir. Müslümanların paylaşma, yardımlaşma, fedakarlık gösterme, hizmet etme bayramıdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.